Mete yollarda selamlar. Evet, bugün on dört Eylül iki bin yirmi dört ve Almanya'da kar yağışı var. Ee, hayatımda gördüğüm en erken kar yağışlarından bir tanesi diyebilirim. Tabii ki bizim Türkiye'de yaylalarda iki bin metre yüksekliğinde bu zamanlarda kar yağdığını görmüşüzdür. Ancak benim bizzat deneyimleyip de <laughs> bu zamanda, e, gördüğüm en erken kar diyebilirim. Daha geçen hafta yüzüyorduk. Evet, daha geçen hafta yüzüyorduk. Ama bu hafta kar var. Şu anda bulunduğum yükseklik bin metre civarında. bin elli metre bir yükseklikteyim. Ee, Münih'in güneyinde Spitzingsee adında çok şirin bir göl var. Bu gölde, e, dün de gelmiştim on üç Eylül'de ama dün, e, kar yani yağıyordu ama tutmamıştı. Bugün kar tutmuş. Evet. Daha önce de buralara gelmiştim. Buraya yaz mevsiminde gelmiştim. E, kış mevsiminde de geldim ama <laughs> yani Ocak'ta falan gelmiştim. O zaman kar vardı ama Eylül'de ilk defa böyle bir manzarayla karşılaşıyorum. Hemen bu göl hakkında size bilgi vermek istiyorum. Bu göl, e, beni de biraz aslında böyle içimdeki vatan hasretini biraz daha alevlendiren bir göl diyebilirim. Çünkü neden? Ben eğer şu gölden şuraya bir tane şişe koydum diyelim. O şişe belki de Karadeniz'de, Giresun'da evimin önünden karaya çıkabilir. Çünkü bu göl Karadeniz'e bağlanıyor. Demek ki bu göl dünyanın her tarafına bağlanıyor. Şöyle düşünebiliriz. Bu göl, burası Almanya'nın son sınırı. Bu taraf Almanya, bu arka tarafsa Avusturya, güney. Şimdi buradan bu göl, mesela başka göller de var ama iç tarafa akıyor. O göller de tabii yine gerçi aynı yere bağlanıyor ama bu göl şöyle bağlanıyor. Bakın buradan şöyle geliyor. Şuranın altından gidiyor. Buranın altından gittikten sonra o bu taraftan aşağıya İn Nehri'ne bağlanıyor. İn Nehri'nden bu tarafa doğru geliyor, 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 geliyor. Şu yukarıda bir yerlerde Passau tarafında Tuna Nehri ile birleşiyor. Tabii ki Tuna Nehri'ni biliyorsunuzdur. Tuna Nehri on tane ülke, Almanya dahil on ülkeden geçip Karadeniz'e ulaşan bir nehir Tuna Nehri. Tuna Nehri'nde Romanya'nın Köstence kentinden, e, denize bağlanıyor. Evet, buralar güzel. Buralar yazın çok güzel. E, şurada hemen arka tarafta güzel oteller var. Burada yüz elli iki yüz euroya gece yüz euro karşılığında gecelik kalabiliyorsunuz. Şu yukarılarda yine de, e, kayak tesisleri var. Elim yavaş yavaş donmaya başladı. Evet, insanlar karın tadını çıkarıyorlar. Burada birçok yabancı plakalı araç görüyorum. Yabancı derken Almanya dışı değil. Yani bu, evet, şurada küçük bir <laughs> kar kayması, kayma oldu diyelim.
Çatıdan karlar döküldü. Şimdi burada çok daha yük, mesela Dortmund plaka gördüm. Mesela Nürnberg plaka. Nürnberg buraya iki yüz elli üç yüz kilometre. E, değişik plakalar gördüm. Yani insanlar bugün e, hava durumunu izleyen insanlar sırf e, bu mevsimde, e, onlar için de anormal bir durum. E, çok sık görülen bir olay değil. Bu mevsimde karın tadını çıkarmak için insanlar buraya gelmişler. E, vallahi şurada şimdi sobayı yakıp da oturmak vardı. Romantik gelebilir ama ciddi manada soğuk. Yani bir zaman sonra çok sıkıcı olabilir. Temiz hava sertifikası var. Müthiş bir göl. Yüksekteki göllerden bir tanesi. En temiz göllerden bir tanesi. Evet, böyle kısa bir video çekmek istedim. Çünkü Eylül ayında kar görmemiştim. Bu arada insanlar e, takımlarını giymişler. Yani herkes benim gibi hazırlıksız değil. Yani ben şöyle spor ayakkabıyla geldim. Gerçi arabada bot var ama onu çıkar, şimdi giyip çıkaracak vakit yok. E, insanlar botlarıyla gelmişler. E, dağlara doğru tırmanıyorlar. Tabii ne kadar tırmanırsınız? <laughs> O da tartışılır. Şu anda bin iki yüz metreye çıktım. Biraz göl aşağıda kaldı. Hemen bu tarafta kaldı göl. E, insanlar artık güzelce kıyafetlerini, malzemelerini getirmişler. Ayakkabılarını, botlarını, montlarını getirmişler ve karda yürüyüş yapacaklar. Onlar için de bulunmaz bir fırsat. E, Eylül ayının on beşinde böyle bir deneyim yaşamak. Şimdi evet, bu taraflara artık geçiş yok. Bu taraflara yürümeyle anca geçebiliyorsunuz. Zaten e, burası sık ormanlar. E, buradan arkaya da zor olur. Hemen şu aşağısı Avusturya. E, ne kadar ki? on kilometre aşağısı Avusturya sınırı artık. E, zaten e, dere de oradan aşağıya bu tarafa akıyor. Güzel çam ağaçları var burada. Zaten bitki örtüsü genel olarak çam. E, kar kalınlığı da ne kadar? yedi sekiz santimetre. Şu yukarılara çıkmak isterdim ama <laughs> sonra arama ekipleri <laughs> gelip bizi bulmak zorunda kalmasınlar. Zaten tek çıkmamak lazım. Çıkanlar da üç dört kişilik ekiplerle çıkıyorlar. Güzel, evet. Bu mevsimde güzel bir deneyimdi benim için. Almanya'da, Almanya'nın Avusturya sınırında on dört Eylül iki bin yirmi dört itibariyle hava bu şekilde. Selamlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.